Yedi senedir iş arıyorum. Kimse beni duymuyor. Yaşamayalım abi. Yeter artık, bak ben şimdi çorap satacağım. Belediyeye gittim, izin istedim. Belediye dedi ki sen çalışamazsın. Yüzde...
Benim adım Mehmet Çakar. Bir yüzde doksan yedi engelli olarak bir, bir vatandaşım. Benim sevgilim var. O da yüzde doksan yedi. O da engelli. O on senedir iş, iş arıyor. Ben bir gelecek kurmak istiyorum. Sağ olsun devlet bana dedi ki sen sokakta çorap satamazsın. Çorap satamazsın, bunu gösterdiler bana. Dediler ki sen so- ağır engelli olduğun için sokakta çorap satamazsın. İş, iş arıyorum. Ye- Yedi. Kusura bakmayın, biraz doluyum, biraz hani neredeyse ağladım ağlayacak. Hani kimse anlamıyor. Kim?
Tamam. Ağlama. Hayır, hayır, hayır.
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 Çok doldum çok. Yedi senedir iş, iş, iş arıyorum. Yedi senedir iş arıyorum. Kimse beni duymuyor.
Tamam. Ağlama.
Zabıta geliyor beni. Yerinden kovuyor. Belediyeye yazıyorum. İş arıyorum. Kimse beni görmüyor. Ben şimdi kaçacağım. Her yerde kaçacağım zabıtadan iş için. Çok doldum. Yedi senedir iş.
Oğlum tamam. Tamam. Ağlama. Bitti, bitti, bitti. Ağlama, bitti.
Çok zor.
Ağlama.
Yeter artık.
Hadi konuş, ağlama.
İntihar edeceğim neredeyse.
İstiyorum ama. Hayır. İntihar yok. Çözüm değil. İrade, güç.
Belediyemiz sağ olsun.
Tamam, ağlama, ağlama, ağlama.
Dediler ki sen yedi ağır, yüzde ağır engellisin diye sokakta satamazsın çorap. Ne yapayım? Öleyim mi? Abi öleyim mi? Ne olur ya? Tek dileğim bir gelecek kurmak istiyorum. Çok şey mi? Çok zor mu? Herkese yaşantı var. Bizim gibiler niye yok? Çok doldum. Yedi senedir iş arıyorum. Ya ben istedim engelli doğmak. Ben istedim. Sokakta benim can güvenliğim yok. Serserinin birisi beni boğazıma takarsa bıçağı öldürür sırf üç beş lira için.
Zabıta görüyor. Kalk buradan. Çalışma. Devlet izin vermiyor. Devletten izin istedim. Devlet de dedi ki sen çalışamazsın. Yüzde elli, yüzde yüzde doksan yedi engelli ağırım diye. Ben şimdi saat yediden sonra zabıtalar gitsin diye gözüm böyle bakıyorum. Hayatımda bir, bir yaşamak istiyorum. Ben mi istedim yüzde doksan engelli olmak? Ben mi istedim engelli olmak? Niye bana yaşantı hakkı vermiyorsunuz? Çok doldum abi. yedi sekiz senedir işsizim. İşsizim abi, işsizim. İş abi.
Bunları dinle.
Ben işsizim. İş aramak istiyorum. Kime gitsem ya abi markete şey yazıyorlar. Yüz, engelli eleman çalışmak ister misin diyorlar. Abi gidiyorum. Adam diyor ki biz tekerlekli sandalyeyle uğraşmak istemiyorum. Ya siz, siz olsun diye gözleriniz kapalı sizin. Sokakta bir sürü engelliler var. Neden hiç sormuyorsunuz? Engelliler neden sokakta çorap mendil satıyorlar? Hiç sormuyorsunuz.
Bizim ayıbımız halk olarak ayıp.
Ya abi ben ay ben istedim engelli olmak istedik.
Bırak gel.
Allah beni böyle yarattı. Bıktım abi, yemin ederim. Kaç defa intihar şeyi düşündüm. Hani bu Türkiye engellileri çok fazlaysa yaşamayalım abi. Yeter artık, bak ben şimdi çorap satacağım. Bakın, bakın. Bunu da zabıta gördüyse alır benden. Belediyeye gittim, izin istedim. Belediye dedi ki sen çalışamazsın. Yüzde doğu engelli olduğu için, böyle ağır bir vaka olduğu için. Ya ben neden işte işsiz, iş, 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 iş bulamıyorum abi ya. Yani ne olur yani içimde gidip kendimize intihar mı edelim?
Kim bu? Bakayım bakayım. Kaç para bu? Ha?
Abi, abi ben ben iş istiyorum. Çok şey istiyorum Allah aşkına. Çok bir şey istiyorum. İş, iş. Herkesin yaşantığını, herkes yaşadığı gibi ben de yaşamak istiyorum. <laughs> Ya gidiyorum devlete. Ne olur yok diyor. Gidiyorum zabıtaya. Zabıta diyor ki bizim baştakiler izin vermiyor.
Yeter mi bu?
Ya.
Poşetin var mı?
Ya abi.
Tamam satıyorsun işte ya.
Abi ben çok şey istemiyorum. Allah rızası için bana bir iş bulun. Ne olur bir iş bulun bana. Hani ben her yere gidiyorum. Nereye gitsem gideyim iş vermiyorlar abi. Yüzde doksan yedi elli e- engelli abi bak. Yüzde doksan yedi abi. Yalan da söylemiyorum. Ne yapalım abi? Sen söyle ne yapayım? Gidip intihar mı edeyim? Beni yaşantı. Ya bugün O engelli sevgilimle konuştum. O hüngür hüngür ağladı ya. Ben ağlamamak için zor tuttum kendim. <laughs> Yani ne, ne yapalım abi sen söyle. Gidiyorum belediye yer vermiyorlar. Gidiyorum iş yerine iş vermiyorlar. Ne yapayım abi sen söyle. Abi söyle ne yapalım ya, gidip ölelim mi? Bizim yaşantı hakkımız yok mu lütfen? Şimdi zabıtadan
Peki buradan mesajını mikrofon aracılığıyla söyler misin? Ağlamayı bırak. Toparla kendini.
abi ben ben
Toparla kendini. Şu anda canlı yayındasın.
Canlı yayın değil. Canlı yayın değil ama yayınlanacak.
Yayınlanacak yani. Ben öyle diyeyim anlamışsın zaten.
ben şey kusur kus,
Şu anda kendi
Estağfurullah.
kusura bakma abi, çok çok doldum.
Estağfurullah. Estağfurullah ne demek?
Ben sokakta çorap sat, bak dilenmiyorum. Ben kimseden elimi açıp da değil dilenmiyorum. Bazı abileri görüyorum, eli kolu sağlam insanlar gidip üç beş lira bir şeyler toplamaya çalışıyor. Benim el, ayağım olsaydı, benim ayağım olsaydı yemin ederim ben gidip bir lira bile di, şey onların yaptığını yapmazdım. Ben kendi hakkımla, kendi çabamla çorap satmaya çalışıyorum. Onu da zabıta geliyor, beni kaldırıyor. Bak isterseniz bir bir yarım saat sonra bir zabıta gelsin, beni direkt köşeye çekiyorlar. Önce köşeye çek, kim, kimse görmesin diye köşeye çekiyorlar. Kardeşim sen burada çorap satma. Neden diyorum? Diyor zabıtalar izin, ya büyükler izin vermiyorlar. E diyorum abi işsizim. yedi senedir iş, iş arıyorum. Her yere baş, baş vuruyorum. Bana şey diyorlar abi ya ağır engel <laughs> olduğu için kimse işe almıyorlar ya.
Peki size destek olmak isteyenler çıkarsa bu kaydı izledikten sonra nasıl ulaşabilirler size?
Abi para para istemiyor. Para iş versinler.
İş olarak da destek olma, olmak isteyen birileri çıkarsa eğer nasıl ulaşabilirler size, onu da paylaşabilirsiniz.
Abi istersen telefon numaramı vereyim. İstersen yani her türlü ulu- bana ulaşmak isteyen varsa gerçekten ulaşırlar. Gerçekten hani gözleri kapatmasınlar. Yani bizim gibiler çok var. Hani bir tek ben değilim. Yani yüzde engelli ağırlı ağır insanlar gerçekten iş bulmak konuları çok zor. Adamlar iş başvurusu orada şey diyor, biz tekerlekli sandalyeye uğraşmak istemiyoruz yani. Anladın mı?
Tamam, geliyorum anne.
Yani çok doldum, kusura bakmayın abi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani iş, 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 iş. Bu kadar. Normal bir yaşantı için iş lazım. Ama yaşantı yapamıyorum abi. İş istiyorum. Bu kadar basit. Niye bu kadar bizi görmüyorsunuz? Gidiyorum. Kapıda engelli eleman almak istiyoruz diyor, diyorlar. Oranın müdürü diyor ki biz tekerlekli sandalye uğraşmak istemiyoruz. Ne yapalım abi sen söyle. He?
Oy zamanı geldiği zaman kapımıza gelmeyi biliyorlar ama işleri bittikten sonra gidiyorlar. Bizi hiç görmüyorlar. Oy zamanı her zaman kapımıza geliyorlar. Biz engellilere şöyle yapacağız, yok biz şöyle yapacağız, biz böyle. Oy işleri bittiği zaman çalıyoruz kapıları, yok. Neredesiniz, yokuz. Ama oy zamanları her zaman buradalar. Her zaman her yerde kendini gösteriyorlar. Kazandıkları zaman da yoklar. Bizim gibilerde engelliler sürünüyorlar. Zabıtalar kovuyor. Ne yapacağız abi sen söyle. Yani yüzde ya ben istemedim. Ben Allah beni böyle yarattı abi. Yani ben engelli olarak kim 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 ister? Zaten yaşantı şartları zor. Yollar desen zaten çok vicdansız ins- insanlar var. Yolumuzu kapatıyorlar. Ya ne diyeyim abi ya? Ya Allah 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 rızası için bir bizi görün artık ya. Bizi görün abi ya. Vallahi görün. Ben ne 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 diyeceğim bilmiyorum abi. Yeter artık. Çok doldum ben. yedi senedir iş iş arıyorum abi.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz? Onu da alalım.
Ben Fatih bir şey merhaba yani Fatih tarafında oturuyorum abi. Ben buradan böyle geliyorum, metro tramvayla geliyorum, saat yediden sonra geliyorum. Neden? Çünkü zabıtalar azalıyor diye. Anladın mı? Ben bu ya ben sadece şunu demeye çalışıyorum. Ekmek paramı kazanmaya çalışıyorum abi. <laughs> Onu da izin vermiyorlar. Onu da izin vermiyorlar. Ne yapalım? Öyle mi abi? Dedi kimse bizi görmüyor. Ya ben bunu ister miyim? Ben sokakta, soğuk havada çorap satmak ister miyim?
Ben iletişim bilgilerinizi alacağım sizden. Ee, destek olmak isteyenler çıkacaktır mutlaka.
Abi,
E-posta üzerinden benimle iletişime geçerlerse ben kendileriyle paylaşırım.
abi lütfen görün artık, bizi görün. Yani bir gün intihar edeceğim abi. Yeter artık. Belediyeye izin yazıyorum. Belediye bak ne yazıyor? Allah aşkına oku ya. Ne yazıyor? Bak ne yazıyor?
İstiyorsunuz ki e, belediye en azından engel olmasın veya bir iş.
İş istiyorum. Evet, engel olmasın. İş istiyorum. Hiç olmasa bırak hayatımı. Sokakta şurada çorap satayım. Bırak devlet iş vermesin. İzin versin. Sokakta çorap satayım. Kusura bakmayın, çok çok doğru.
Estağfurullah. Ee, burada keselim. Ben bilgileri alayım sizden.